Devasa evren, uçsuz bucaksız engin çöllerdeki kumlar ya da atomların tanecikleri. Hiçbiri sonsuz değildir. Sadece sayılar sonsuzdur ve sonsuz sandıklarımızda sayıların birer illüzyonundan ibarettir. Sonsuzluğun ne olduğunu bildiğimizi düşünürüz. Başlangıcı ve bitişi olmayan. Peki sonsuzluğun da bir başlangıcı olabilir mi? Kendi yaptıklarımızın aynını yapan birini düşünmek veya yazmak sonsuz bir döngüyü başlatabilir mi?
Her şeyin kendi irademizde olduğunu düşünürüz. Önünde sonunda gerçeklerle yüzleştiğimizde ise durum çok farklıdır. Sonuçta kendimize inanmayı seçeriz. Çünkü bu gözlerin ardından bakan da biziz, bu ellerle dokunan da, bu kalbi atan da. Bizden daha gerçeği nasıl mümkün olabilir?